CapCut'a girin ve green screen, yani yeşil ekran ekleyin. Kanalınızın adını yazın. İstediğiniz gibi ayarlayın. Biraz büyütün. Kaydedin ve SS alın. Tekrardan CapCut'a girin. Şeffaf yazı yapacağınız videoyu ekleyin. Bindirmeden adınızı yazdığınız yeşil ekranı ekleyin. Biraz kırpın. Yazının beyaz bölgeyi kesme kısmından ayarlayın. Rastgele bir yere yerleştirin. Kaydedin. Videoya geri gelin. Bindirmeden kaydetmiş olduğunuz yeşil ekranlı videoyu ekleyin. Bindirmeyi kırparak yeşil kısmı açıkta bırakın. Kesme kısmından yeşil bölgeyi ayarlayın ve istediğiniz yere yerleştirin. Videonuz hazır. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Görüşmek üzere.